Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün şehrin turizm potansiyelinin geliştirilmesine yönelik gerçekleştirdiği çalışmalarla bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Düzce Kestanesi olarak adı tescillenen Kuzu Kestane'nin iki bin yirmi beş yılı ilk ürünleri pazara indi. Daha önce Aziziye Mahallesi'nde kurulan Türkiye'nin önemli kestane pazarlarından olan Düzce Kestane Pazarı, geçtiğimiz yıldan itibaren Düzce Belediyesi tarafından Hamidiye Mahallesi'nde yapımı tamamlanan modern pazar yerinde açılıyordu. Bu senede çarşamba ve pazar günleri kurulacak olan pazar, akşam on yediden sabahın ilk ışıklarına kadar açık kalacak. Sezonun ilk kestanelerini almak için kestane pazarına gelen Kemal Kızılarslan, Düzce Kuzu Kestanesini diğer kestanelerden ayıran özelliklerini anlatarak şöyle konuştu.
Mevsimlik bir e, meyve, bir ürün. E, kuru yemiş aslında yaş beraber. Yöremizin e, kuzu kestanesi dediğimiz kestanesi. E, senede yaklaşık bir ay kırk gün bir ormanlardan doğal, organik e, bir şekilde köylülerimiz topluyor. Zahmetli bir, esasında zahmetli bir ürün. Toplaması zor. E, fiyat aralığı da elli ile üç yüz elli bandında, biraz düşebilir bol olursa. E, şu andaki seyri böyle. E, İnşallah Düzce'mize gelsinler, çayımızı çorbamızı içsinler. Bu Düzce'nin güzel ürününü, doğal organik ürününü e, vatandaşlarımızla, e, halkımızla buluştursunlar inşallah. Karadeniz bölgesinde ormanda doğal, gübresiz, e, insan eli değmeden bir orman ürünü. Yani ıhlamur gibi, başka bir yemiş gibi bir orman ürünü. Ee, özelliği bu çiğ yenmesi de lezzetiyle e, çiğ yenir mesela. Diğer kestaneler çiğ yenmez. Ağızda buruşukluk yapar. Kebapçılar bunu çok tercih eder. Düzce kestanesini. Kuzu kestanesi olduğu için bunu erbabı bilir.
Kestane satıcısı Yasin İzmirli ise hava şartlarından dolayı bu sene verimin az olduğunu belirterek azlığın fiyatlara da yansıdığını söyledi. İzmirli konuşmasına şöyle devam etti.
Şu an pazarda en üstün kestane olarak gördüğümüz kestanelerden. Zaten o yöre kestane bayırı olarak çok meşhur. Kestanesi de lezzetli, tamamen doğal. Bu sene sadece biraz verimler zayıf. Bu hafta içerisinde, yani bu aylarda bunda da bir ton, bir buçuk ton mal olurdu ama şu an iki yüz iki yüz elli kilo civarında mal var. Ama kestanelerde herhangi bir bozulma yok. E, irilikte ufalma yok. Hepsi e, hava şartlarından dolayı biraz düşüş var. E, bunun gerekçesiyle de fiyatlar biraz yüksek. E, şu an e, dört yüz elliye var, dört yüze var, iki yüz elliye var, iki yüze var. Kestanenin boyuna göre.